Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tunus işi örgüde sıfır nasıl yapılır onu anlatacağım. Hemen 11 tane ilmek alarak anlatmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 2 sıra düz öreceğim. <clears throat> İkinci sıradayım. Evet, üçüncü yani modelimin olduğu sıraya geçtiğimde 5 tane beyaz, 2 tane kırmızı, 2, 3, 4, 5. 1, 2, kalan kısmı beyaz. Bir sıraya geçtiğimde 4 tane beyaz, bir tane kırmızı, 2, 3, 4, bir kırmızı, 2 beyaz, tekrar bir kırmızı. Kalan kısmı beyaz.
Bir sıraya geçtiğimde yine aynısını yapacağım. Bunu toplamda 3 sıra yapacağım. 4 tane beyaz, bir tane kırmızı, 2 tane beyaz, bir kırmızı. Bunu toplamda 3 sıra yaptık. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Bir sıraya çıktığımda 5 tane beyaz, 2 tane kırmızı. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane beyaz, 1, 2, 2 tane kırmızı. Kalan kısmı beyaz. Kırmızı iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. 2 sıra düz beyaz öreceğim.
Şu ana kadar yaptığımız kısmı bu şekilde gösterebilirim. Son sıradayım. Evet, modelim bu şekilde. Odaklayalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.